Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskasını anlatacağım. Şirinlik muskası insanların sizi güzel görmesi, hayırlı görmesi, olumlu görmesi, girdiğiniz işte her yerde haklı bir şekilde görünmeniz için yapılacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı yapıp daha sonra üzerinizde saklayın ve yirmi gün içinde hayatınızdaki şirinliklerin olumluluklarını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O yaptığımız bakımda üzerinizdeki bütün muskaların sorunların nereden geldiğini hepsini çözeceğiz kardeşlerim. Bekliyorum sizi. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.